Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir GÖKTAŞ artan boşanma oranlarına ve demografik sorunlara dikkati çekti. Bakan GÖKTAŞ, ortak değerleri temel alan politikaların üretilmesi gerektiğini vurguladı. Geleneksel aile değerlerimiz tehditler ve risklerle karşı karşıya dedi.
Küreselleşmenin, dijitalleşmenin ve toplumsal dönüşümlerin hızlandığı bir çağda geleneksel aile değerlerimizi tehditler ve risklerle karşı karşıya kalmaktadır.
Aile kurumunun karşı karşıya kaldığı tehditlere işaret etti. Boşanma oranlarındaki artışa değindi, evlilik yaşının yükseldiğini hatırlattı.
Yaşlanan nüfus, daralan iş gücü ve kuşaklar arası bağların kopması sadece sosyal politikaların değil, aynı zamanda ekonomik kalkınmanın stratejilerimizin de yeniden düşünülmesinin gerektiren kritik bir meseledir.
Mahinur Özdemir GÖKTAŞ, Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerin aile bakanlarının yer aldığı toplantıya katıldı. Güçlü Aileler, Güçlü Toplumlar başlıklı oturumda konuşan Bakan GÖKTAŞ, Türkiye'nin aile kavramına verdiği önemi anlattı.
Bu mirası korumak ve gelecek nesillere aktarmak ise hepimizin ortak sorumluluğudur. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle iki bin yirmi beş yılını Aile Yılı ilan edilmesi, Türkiye'nin bu alandaki kararlılığını ve vizyonunu yansıtmaktadır. Bugünkü buluşmamız da bu vizyonun Türk Devletleri Teşkilatı çatısı altında bölgesel bir sinerjiye dönüşmesi açısından son derece kıymetlidir.